Herkese merhaba, Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalındasınız ve bugün yanımda fizyoterapist Osman Dere var. Kendisiyle birlikte size ayak bileği güçlendirme egzersizlerini anlatıyor olacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler hocam.
Şimdi isterseniz ben hareketleri göstereyim. Siz de bize neden bu ayak bileği sakatlıkları oluyor, nasıl güçlendirebiliriz biraz bundan bahsedelim.
Ayak bileği problemleri bizim en çok karşılaştığımız birinci problemlerden bir tanesidir. Özellikle sedanter yaşamda olsun, sporcularda olsun en çok görülen problemlerdendir. Tedavisinde biz genelde güçlendirmeden başlıyoruz. Genel tedavisi yapıldıktan sonra, fizik tedaviden sonra güçlendirmeye geçiyoruz.
Evet, burada da bir istasyon kurduk güçlendirme ile ilgili.
Aynen, aynen. Temel bir istasyon kurduk burada da. Güçlendirme amaçlı.
Ortaya biz minder koyduk ama yerde de yapabilirsiniz ve siz evde şişe dizebilirsiniz, değil mi?
Şişe de olabilir. Alternatif bir şey kullanılabilir. Önemli olan sadece dokunabilecek herhangi bir madde olması.
Evet, tek ayakla üstüne çıktık.
Aynen. Sağ sol şeklinde yapabiliriz.
Şimdi elimle dokunuyorum.
Aynen.
Şu şekilde ve kalkıyorum.
Yavaşça kalktık.
Tekrar.
Tekrar diğer açıda yine tekrar dokunduk. Yavaşça yine kalkıyoruz.
Evet.
Burada önemli olan yavaş, kontrollü bir şekilde yapmak. Hız bizim burada düşmanımız olabilir. Kontrollü, yavaş şekilde doğru paternde yapmamız gerekiyor. Sonra diğer tarafa doğru yine dokunduk. Düzeldik.
Ben şu anda ayakkabıyla yapıyorum ama bunu çıplak ayakla yapmak daha konforlu olsa gerek.
Tabii çıplak ayak daha proprioception dediğimiz duyguyu da arttırır aynı zamanda.
Evet. Şimdi bu birinci hareketimizde bunu hem sağ bacakla hem de sol bacakla bir tur, iki tur, üç tur şeklinde yaptığında hem ayak bileğinde hem de dize kadar bunu güçlendirmeyi.
Tabii. Tabii sadece ayak bileği değil, diz de aynı zamanda burada aktif oluyor. Özellikle quadriceps dediğimiz ön kas grubu da aktif oluyor burada.
Evet. Güzel. Bu birinci egzersizimizde o zaman hazırladığımız ikinci egzersize geçelim.
Tamam. Şimdi karşımızda ikinci hareketimiz. Bu güçlendirme safhasında kullandığımız hareketlerden bir tanesi. Daha çok burada güçlendirme yanında aynı zamanda plyometrik dediğimiz ayak bileğinin güçlendirdikten sonra stabilizasyonunu, proprioception dediğimiz duygunun aktif edilmesinde çok kullanıyoruz. Yine hareketimiz kontrollü, yavaş, engelin üzerinden düz bir planda yapılacaktır. Yine sağ sol şeklinde ayak bileğimizi kullanabiliriz her iki taraf için. Bir yan planda çalışacağız.
Bir de ön planda.
Ön arka şeklinde yapacağız. Burada önemli olan dediğim gibi kontrollü, yavaş, düzgün bir paternde yapmak. Yine her ayak bileği için de tekrar edeceğiz bunları. Aynen.
Peki bu çubuğu olmayanlar nasıl yapabilir bunu?
Herhangi havlu olabilir.
Yere bir havlu serebilir. Havlunun üstünden havluya değmeden şu şekilde atlayabilirler.
Aynen. Herhangi bir engel olabilir. Yani kendileri ona karar verebilir aslında. Engelleri hangi seviyede, temel seviyeden başlayabilirler. Onu geçtikten sonra biraz daha yükseltebilirler. Evde buna benzer cihaz da kullanabilirler, alet kullanabilir. Ya da dediğiniz gibi havlu da olabilir.
Evet.
Önemli olan burada bir engel oluşturup atlamalarımızı, zıplamalarımızı sağ sol, ön arka şeklinde her iki ayak için kullanmaktır, yapmaktır.
Evet. O zaman üçüncü hareketimize geçiyoruz.
Evet, son egzersizimiz için denge pedi kullanıyoruz.
Denge bedi kullanacağız.
Bunu medikalcilerden alabilirler. Biraz daha böyle bu işi çok ileri düzeyde yapmak isteyenler için diyelim.
Aynen. Bu yine ayak bileği güçlendirmede de kullandığımız kuvvetlendirmenin yanında özellikle denge çalışmaları bizim için çok önemli. Özellikle ayak bileği yaralanmalarının tekrarlanmasını azaltmak amacıyla kullanıyoruz. Yine temel seviyeden başlanabilir seviyenize göre. Bunu temin edebilirsiniz ya da yumuşak bir zemin olabilir. Amacımız ayak bileği dengesini hissettirebilecek bir zemin olsun. Yine sağ sol ayak bileği şeklinde de yine uygulama yapabiliriz. Önemli olan dediğim gibi düzgün bir paternde yavaş, kontrollü bir şekilde yapmaktır. Aceleye gerek yok. Herkes kendi seviyesinden başlayabilir. Düşük seviyeden başlamak her zaman daha idealdir.
Hangi hareketleri yapabiliriz üzerine? Sadece sabit durduğumda bile çok zorlandığımı hissediyorum.
Tabii başlangıç seviyesi için sabit durarak başlayabiliriz. Daha sonra bunun üzerinde kollarda hareketler yapabiliriz, yanları açabiliriz. Onun haricinde daha ileri seviye olarak bunlar artık bize çok basit geliyor diyebiliyorsak artık gözümüzü kapatabiliriz. Bu artık kişinin varyasyonlarına bağlı, seviyesine bağlı olarak değişebilir. Ama temel seviye olarak dediğim gibi düz zemin üzerinde stabil şekilde bekleyerek başlayabiliriz. Yine her iki ayak bileği için 30 saniye, 20-30 saniye aralığı bizim için başlangıç seviyesi olabilir. Yine 2-3'er setten oluşacak şekilde yapabiliriz her iki ayak bileği için.
Güzel. Bu şekilde yaptığımızda, yani gözler kapalı olduğunda kolları şu şekilde açma, kapama, gerçekten ayak bileğinde şu anda güçlenmeyi hissediyorum.
Aynen. Aynen. Biraz daha zorlaştırabiliriz hareketi. Aynen.
Cidden zorlandı.
Çok güzel bir egzersizdir.
Bu da üçüncü egzersizimizde denge pediyle yapılabilir dedik.
Denge bediyle.
Bugün sizlerle 3 egzersiz paylaştık. Bunun yanı sıra çok basit kalf egzersizleri gibi gözüken salonda yapılan şu şekilde ayak parmağı ucunda yükselip aşağıya doğru inmeler mesela.
Tabii onlar da yapılabilir.
Bunlar yapılabilir.
Genel kuvvetlendirme adına.
Yani evde vücut ağırlığıyla yapılabilecek. Ya da diyelim ki böyle bir denge pediniz yok. Denge pedini koyduk. Şöyle tek ayak üzerinde şu dönüşlerle evde başlayabilirsiniz.
Düz bir zeminde başlayabiliriz başlangıç için. Daha sonra seviyemiz arttıkça bu artık bize basit geliyorsa havlu da olabilir. Çift katlı havlu koyabiliriz alternatif olarak. Temin edebilirsek yine denge petlerini kullanabiliriz. Bunlar bizim tekrarlanmayı önlemek için özellikle ayak bile yaralanmalarında çok kullanıyoruz. Sporcularda özellikle çok tekrarlanıyor çünkü yaralanmalar. Bunları önlemek adına denge petleriyle denge çalışmaları çok önemlidir.
Evet, bir kere sakatlandığı zaman onu hep orada hissediyorsunuz. Bu sefer sıçradığınız yere her düşüşünüzde sanki sakatlanacakmış gibi hissediyorsunuz. Bu da kötü bir duygu.
Evet, aynen.
Bunun üstesinden gelebilmeniz için faydalı egzersizleri sizlerle paylaşmış olduk.
Paylaşmış olduk.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve benzeri videolarımız gelmeye devam edecek. Tek yapmanız gereken aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basmak. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.